Herkese günaydın. Bugün İtalya'nın Trieste limanına çok yakınında bulunan Nogaro marinasındayız. Nogaro limanındayız. Ve buraya Türkiye'de çok nadir bulunan, benim de çok beğendiğim, performansı mükemmel, dizaynı çok minimal ve çok güzel bir teknenin hem transferini hem danışmanlığını yapmaya geldim. Tekne sahibi ve arkadaşlarıyla beraber yetişirsek bugün, yetişemezsek yarın sabah erkenden yola çıkacağız. Ve yaklaşık bir hafta sürecek olan seyrimize Bodrum'a, Turgutreis'e doğru başlamış olacağız. Tekne <laughs> çok iyi, ekip bomba gibi. Ekipte 4 tane Ironman var. Az önce koşudaydık hep beraber. Ben biraz erken döndüm. Biraz video çekmek ve tekneyi tanıtmak için. Sabah kalktığımda biraz kendimi hasta hissediyordum ama ekip arkadaşlarımızdan bir tanesi Muzaffer abi, tereddütteysen koş Tolgacığım dedi. İyi ki de dedi. Şu anda çok daha iyi hissediyorum. Şimdi tekneye doğru gidiyorum. Hazır teknede kimse yokken biraz teknenin hem dışarıdan hem içeriden videosunu çekip birazcık tekneyi tanıtmak istiyorum. Çünkü gerçekten çok beğendiğim bir tekne. Umarım siz de beğenirsiniz diye tahmin ediyorum. Hadi bakalım. Evet, işte bir hafta boyunca bize eşlik edecek güzel teknemiz. Teknemizin markası Solaris. 50 feet bir Solaris ile beraberiz bu hafta. Solaris çok bilinen bir marka değil, biraz butik bir marka, bir İtalyan markası. Teknenin dizaynından da anlaşılacağı üzere tam bir İtalyan işi gibi gözüküyor. Gerçekten çok minimal ve temiz bir dizaynı var ve performansa ağırlık verilmiş, ön plana çıkarılmış bir tekne. Birazdan bundan biraz daha detaylı bahsedeceğim. Ben bu tekneyi ilk defa yaklaşık 4-5 sene önce Düsseldorf Fuarı'nda görmüştüm ve ilk gördüğümde benim de çok bildiğim bir marka değildi. Ama ilk görüşte çok beğendiğim ve gerçekten aşık olduğum bir dizayndı, tekneydi.
Ve bugün ilk defa ben de bu tekneyle bir seyir yapma şansını bulacağım. Performansını gerçekten çok merak ediyorum. Çok övgüler alan ve birçok ödül kazanan bir tekne. Teknemizin ismi Blue Effect. Gayet yakışıklı. Gri tonda tercih edilmiş. Giriyoruz ve hala tiklerin tertemiz kokusu burnuma geliyor. Evet, bu tekne Solaris'in 50 feet bandında 49. ürettiği kalıp. Eski bir marka olmasına rağmen çok fazla tekne üretilmiyor. Biraz butik iş yapıyorlar. Birçok köşesinde teknenin performansa ağırlık verildiğini görebiliyoruz. Mesela basit örneklerden bir tanesi ana yelkenin ıskotasının arabası yok. Enteresan bir şekilde burada tabii ki biraz da rahatlığa da önem veriliyor. Ama ana yelken ıskotasının bombanın en arkasına kadar uzanması teknede performansa dair bir basit bir hint olabilir bize. Dümen simitlerimiz karbon. İki tane dümen pedestalımız var. Bunlar tekne sahibinin isteğine göre değiştirilebiliyor ve konfigüre edilebiliyor. Çoğu elektronik kontrollerimiz burada. Pupa palangası, hidrolik pupa palangasının kontrolünü buradan kontrol edebiliyoruz. Aynı zamanda kıç istralyalarımız da aynı şekilde hidrolik bir şekilde kontrol ediliyor. Ve 4 adet elektrikli vincimiz bulunuyor. Şöyle güverteye baktığımızda hiçbir halat görmüyorsunuz. Son derece minimal ve temiz bir dizaynı var. Clean deck denilen bütün halatlar şu gördüğünüz gözün içinden bu vinçlere geliyor. Ana yelken, flok, mandarlar, balon ıskotaları hepsi tek kişi kullanılabilecek şekilde dizayn edilmiş. 50 feet bir tekne olmasına rağmen çok rahatlıkla tekneyi tek başınıza kullanabiliyorsunuz. Bu sebepten dolayı tekne sahibi %100'lük bir flok tercih ediyor ve bunu self-tacking olarak sipariş ediyor. Tek başına kullanmayı planladığı için çoğu zaman. Bu evet son derece rahat.
bir setup olabilir. %100 olmasına rağmen gayet büyük bir flok var. Direk boyu çok uzun teknenin, 60 metrekarelik bir floktan bahsediyoruz. Çok ufak bir flok değil. O yüzden performansı çok etkileyeceğini zannetmiyorum. Daha teknenin test seyrine ben çıkmadım. İlk defa bugün çıkacağız ve performansını göreceğiz. Ama ben tercih olarak biraz da yolda sert hava yiyeceğiz gibi ve maalesef sipariş ettiğimiz stay sail'ımız yetişmediği için çok ufak bir fırtına floğumuz var. Self-tacking'i normal usul Cenova arabalarına aktararak klasik ıskotaya çevireceğim. Bunu yapma sebebim hem sert havada araba ayarıyla Cenova üzerindeki, flok üzerindeki yükü azaltma şansım oluyor. Arabayı geri alırsam floğun üst tarafını, üst yarısını iptal ederek daha nasıl söyleyeyim, performanssız kullanma şansım var. Aynı zamanda self-tacking olduğunda cibimiz camadan atma şansımız olmuyor. Bu çok büyük bir risk bizim için. Çünkü çok sağanaklı bir bölgedeyiz. Adriyatik biliyorsunuz ki özellikle Hırvatistan kıyılarını geçerken hava raporu 30 gösterir ama 40 eser, 45 eser. Dağdan inen katabatik rüzgarları her zaman burada serttir. O yüzden tedbirli olmak lazım. Ben bugün bunları normal iskota sistemine çevireceğim. Dediğim gibi iki sebebi var. Hem rahat rahat camadan atabilelim Cenova'mıza, hem de faça flok. Burada en önemli, bundan ben hep bahsediyorum. Self-tacking evet çok rahat bir sistemdir ama tekneyi durdurmak istediğinizde acil bir durumda başınıza bir şey gelebilir, dinlenmek isteyebilirsiniz, denize birisi düşer. Bu gibi durumlarda acil bir şekilde tekneyi durdurmak için faça flok, faça yelken yapmanız gerekir. Self-tacking'de maalesef bunu hızlı bir şekilde yapamıyoruz. Çoğu self-tacking cipte bunu hiç yapamıyoruz. Dolayısıyla eski usule döneceğiz ve faça yelken yapma kontrolümüzü tekrar elimize almış olacağız. Ama dediğim gibi asıl şu anda benim dikkat ettiğim şey camadan atabiliyor olmam rahat rahat ve Cenova üzerindeki ayarları rahat kontrol edebiliyor olmam. Çünkü sağanaklı havalarda bu gördüğünüz Cenova arabaları aynı şekilde ana yelkenin palangası gibi çok önemli görevler üstleniyorlar. Dolayısıyla bunları bugün değiştireceğiz. Ana yelkenimiz tabii ki bu tekneye yakışmazdı bir sarma ana yelken. Normal slab reefing, yani bombanın üstüne katlanan manuel bir ana yelkenimiz var. North Sail 3DI tercih edilmiş. Çok başarılı bir yelken olduğunu düşünüyorum. Bugün test edeceğiz. Hiç dikişsiz tek parça olarak dizayn edilen ve üretilen bir yelken türü. Bunun performansını ben de çok merak ediyorum. Sarma olmamasının sebebi biraz bizden <laughs> kaynaklı. Hem bu tekneye yakışmazdı hem de teknenin sarma bumba ana yelken ve sarma direk ana yelken opsiyonları çok pahalı.
O yüzden güzel bir lazy bag sistemiyle zaten performansı ön plana çıkarmaya çalıştığımız için normal manuel bir ana yelken sipariş edildi. Ana yelkenin metrekaresi 83 metrekare. Flok %100 olmasına rağmen 60 metrekare. Gayet büyük bir yelken alanı var. Bunu karşılayacak tabii ki bir salma boyu ve ağırlığı olması lazım teknenin. Yaklaşık 3 metrelik bir draftımız var. O yüzden hatta bulunduğu marinadan başka bir yere geldik. Burada tide gelgiti olduğu için şu anda daha rahat bir marinadayız. Ve buradan rahat bir çıkış yapmayı planlıyoruz. Şimdi tekneyi anlatmaya devam edelim. Direğimiz siyah olmasına rağmen karbon değil. Alüminyum bir direk. Sadece siyah boyanmış ama çok şık gözüküyor. Şöyle kokpit kısmına gelelim. Yine burada da son derece minimal bir dizayn var. Burada diğer Solaris markalarına baktığınızda şu anda Solaris fabrikasına çok yakın bir bölgedeyiz. Herhalde sadece bizim teknemizde bimini ve spray hood'u görürsünüz ama uzun yol için bu son derece önemli ve istediğimiz bir şey. Dediğimiz gibi tek başımıza kontrol edebileceğimiz bir düzende. Abi hoş geldin. <laughs>
Sen niye erken bitirdin?
Erken bitirdim, biraz video çekeyim hazır kimse yokken diye.
Ha.
<laughs> Nerede ekip? Geliyor mu?
Yok, onlar biraz devam.
Tamam, süper.
Yarım maraton falan dediler, değil mi?
Yarım maraton <laughs> yakışır. Evet, sancak pedestalimizde tabii ki B&G chart plotter ve elektronikler tercih edilmiş. Yine elektronik bir gaz kolumuz, bow thruster'ımız ve çapa kontrolümüz burada. Hemen motorumuzun kontrolü. Manuel sintine pompamız olur da elektroniği yetmezse diye bu tarafa konulmuş. En enteresanı çok fazla teknede görmeyeceğiniz bir sistem. Pupa palangası ve kıç istralyanın ayarları buradan yapılıyor. Eğer ki kıç istralyanın ayarını yapmak istiyorsanız backstay'e bunu çeviriyorsunuz ve pompalamaya başlıyorsunuz. Gerginliğini ayarlıyorsunuz. Tekrardan boşaltmak istediğinizde şunu çevirdiğinizde release etmiş oluyorsunuz. Aynı şekilde pupa palangasının kontrolü. Bu mandalı sağa çeviriyoruz. Boom venge ve pompalıyoruz. Hepsinin buradan yapılması gayet işimizi kolaylaştırıyor. İskele pedestalimizde tekrar B&G kontrollerimiz, birkaç ışık ve arka deponun açma kontrolleri bulunuyor. Burada yine otopilotumuz mevcut. Tabii ki sulu pusulamız mevcut. Evet, güverteye doğru yürüdüğümüzde küpeçtelerin son derece derin olduğunu görüyorum. Bu çok hem güvenlik için hem rahatlık için güzel bir opsiyon. Koç boynuzları son derece şık bir şekilde şöyle dizayn edilmiş. İstemediğinizde yerine sokuyorsunuz. Öne doğru gidiyoruz. Tertemiz bir güverte.
Baş tarafta gayet büyük bir sail locker'ımız var. Burada asimetrik balonumuz ve code zero'muz duruyor. Hemen burada çapalığımız. Hepsi son derece güzel bir şekilde gömülmüş. Hiçbir şekilde gözü rahatsız eden bir detay yok. Bowsprit güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Ve furling Genoa'mız da Harken. Yelkenleri gerçekten çok merak ediyorum. Şimdi yavaş yavaş içeri girelim. Evet, teknemizin iç tasarımı da dışı kadar gayet minimal. Çok güzel bir mutfağı. Çok kaliteli bir markadır. Çok güzel bir fırınımız var ve tabii ki İtalya'dayız. Bir espresso makinamız şart. 50 feet bir tekne için salonu biraz ufak gibi gözükse de gayet kullanışlı ve aslında geniş bir salonu var. Belki görüntü olarak burada kameradan daha ufak gözüküyor olabilir. Benim en beğendiğim özelliklerinden bir tanesi bu banyoda bir wet locker olması. Yani ıslak kıyafetlerinizi buraya astığınızda hem teknenin hiçbir yerini ıslatmamış oluyorsunuz hem de Webasto'nun bir uzantısı burayı ısıtıyor ve eşyalarınızı kurutuyor. Kabinlere çok fazla girmeyeceğim çünkü birazcık dağınıklar ve tabii ki özel alanlar. Ama genel görüntü iç tarafta çok güzel, şık ve minimal. Elektrik panelimiz burada. Çok güzel lumbozlar. Ve tertemiz yepyeni bir 75 beygir Volvo Penta motorumuz var. Evet, teknemiz böyle. Çok ekstrem detaylı bir tekne tanıtım videosu yapmak değildi amacım. Genel olarak böyle tekneyi göstermek istedim. Böylelikle Instagram'da sorulan ilk sorunun, ilk anket sorusunun da cevabını vermiş olduk. Teknemiz bir Solaris 50, bir İtalyan markası. Çok fazla bilinen bir marka değil, biraz butik bir marka. Dediğim gibi bu tekne 50 feet bandında Solaris'in ürettiği 49. tekne. Yanlış bilmiyorsam şu ana kadar da 60 tane satılmış sadece. Dolayısıyla enteresan bir teknedeyiz. Performansını çok merak ediyorum. Yarın değil, bugün yetişirsek, bugün yola çıkmayı planlıyoruz. İşlerimizi halledebilirsek birazdan alışverişe gideceğiz. Evrak işlerimizi halledeceğiz. Ve her şey yolunda giderse birkaç saate buradan yola çıkmayı planlıyoruz. Yetişemezsek yarın sabaha karşı 6 gibi yola çıkacağız. Hava biraz esiyor. Şu anda hava esmeye başladı. 30-35 bandında göstermesine rağmen hava raporu biraz sağanaklı bir bölgedeyiz. Kuzey Adriyatik genelde özellikle Hırvatistan kıyılarını geçerken çok sağanak yediğimiz bir bölgedir. 30-35 diyorsa genelde 40-45 olarak bunu tecrübe ederiz. O yüzden ona göre hazırlık yapacağız.
Kıyafetlerimizi giyeceğiz, teknemizi donatacağız ve yola çıkacağız. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Tabii ki mümkün olduğunca seyahati dokümente etmeye devam edeceğim. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.